YKS'ye son 231 gün, altın değerinde günlerdeyiz. Şu anda herkes sıkı sıkıya çalışıyor. İleride belki birileri yorulacak, vazgeçecekler ama bizler her zamanki gibi sıkı sıkıya çalışacağız ve hayallerimize kavuşacağız inşallah. Haftanın YKS motivasyon sözünde gidilmeye değer hiçbir yerin kestirmesi yoktur diyor Paulo Coelho. Gerçekten de eğer biz şu anda acı çekmeden çalışıyorsak, her şey çok rahatsa, her şey çok güzelse, hiçbir sıkıntımız yoksa muhtemelen çok da istemeyeceğimiz bir yeri kazanacağız. Ama şu anda yoruluyorsak, şu anda sıkıntı çekiyorsak, şu anda gerçekten moralimizi bozan bazı anlar yaşanıyorsa yavaş yavaş hedefimize yaklaşıyoruz demektir. Yani zorluklar çıktıysa, engeller çıktıysa, yorgunluklar varsa gerçekten de bu gidilmeye değer bir yerden bahsettiğimizi gösteriyor. Ama böyle her şey çok iyi hocam şu anda fena değiliz, yani az çalışıyorum, öz çalışıyorum diyorsak, kestirmeden gidiyorsak o zaman muhtemelen gidilmeye değer bir yer yoktur. Dolayısıyla şu anda yaşadığınız stresler, yorgunluklar, yenilgiler, yanlışlar, hatalar, denemelerde yaşanan olumsuz sonuçlar ve bunların sonrası yaşadığınız streslerin her biri gidilmeye değer bir yer için gayret gösterdiğinizin net bir şekilde ispatı. Tom isimli bir öğrencimiz demiş ki muhtemelen Amerika'dan hazırlanıyor. 10 saat çalışıyorum ama sanki çalışmam bittiğinde sanki hiç verimli geçmemiş gibi hissediyorum. Boşa çalışıyormuş gibiyim demiş. Arkadaşlar hiçbir şekilde boşa çalışmıyorsunuz. Bunu öncelikle söyleyelim. Çünkü masada oturmanız bile, yani ben oturup sadece bakıyorum deseniz bile oturmayı öğrenmek, sıkılmamayı öğrenmek bile bir adımdır arkadaşlar. Fakat 10 saat çalışan bir öğrencinin hala verimli çalışamadığını hissetmesinin sebebi bence doğru kaynaklarla çalışmıyor olması ve doğru saatlerde çalışmıyor olması olabilir. Yani şunu kastediyorum. Mutlaka mutlaka bizler çalıştığımız süreleri, çalıştığımız kaynakları, çalıştığımız dersleri çok net bir şekilde önceden planlamalıyız. Yani örnek veriyorum, diyelim ki fizik dersinde öğrenmemiz gereken 1, 2, 3, 4, 5 tane ünite var. Örnek veriyorum. İşte kimya dersinde 1, 2, 3, 4 ünite var. Biyoloji dersinde 1, 2, 3 ünite var. Bu üniteleri belirledikten sonra, bu kavramları, bu konuları, bu bilgileri belirledikten sonra bizler esasında yapmamız gerekenleri bir tablo halinde önümüze koyacağız. Diyeceğiz ki kardeşim ben öncelikle konu anlatımı çalışacağım. Sonrasında özet çıkaracağım. Sonrasında varsa bir video izleyeceğim. Bunların hepsini aynı anda da yapabilirsiniz. Video izledim, özetimi çıkardım, konu anlatımında böylece yapmış olduğumda diyebilirsiniz. Sonrasında ÖSYM'nin sorularına bakacağım. Yani ÖSS'de, ÖYS'de, LYS'de, YGS'de, YKS'de, TYT'de, AYT'de neyse artık çıkmış bu konuyla alakalı soruları inceleyeceğim. Sonrasında işte kampüsün kitaplarından çözeceğim. İşte X yayınlarından çözeceğim. Y yayınlarından, Z yayınlarından, T yayınlarından fark etmez. Her bir konuyla alakalı bu şekilde bir yol haritası belirleyeceksiniz. Bu önünüze duracak. Bu sizin yapmanız gereken ödev. Şimdi bundan sonrası bunu yapıp vazifenizi yapıp yani gözlerinizi kapamak olacak. Ben fizikte birinci konunun anlatımını yaptım.
Özetine de baktım. Videosunu da izledim. ÖSYM çıkmış soruları şimdilik çözmedim. İşte önce X yayınlarından çözdüm. Sonra Y'den, sonra kampüsten çözeceğim. Sonra çıkmış soruları çözerim dedin. Bu şekilde diyelim ki tüm konularda böyle bir yol haritası yaptın, ilerliyorsun. O sırada denemeye girdin. Tamam mı? Denemeler çözüyorsun. Denemede çıkan yanlışın eğer fiziğin birinci konusundaysa diyeceksin kardeşim ben burada ne eksiğim var? Ha, daha Z ve T kaynağını çözmemişim. Daha çıkmış soruları çözmemiş. O zaman hemen bunları da tamamlayacaksın ceza olarak. Eğer fiziğin birinci konusunda hatan çıkmadıysa, diyelim ki fiziğin ikinci konusuna örnek verelim. Burada da bu çalışmaları yaptım. Diyelim ki başka X, Y, Z, T'yi çözmedin. Fiziğin ikinci konusundan hatan çıkmadı. Ve sürekli de çıkmıyor. 3-4 denemedir çıkmıyor. O zaman diyebilirsin ki kardeşim ben bu konuda konu anlatımı, özet, video izlemesi ve çıkmış soruları çözdüğümde, işte kampüsün kitaplarından çalıştığımda yetiyor. Ben yaptım, bu konu kolay. Çok da zorlayıcı bir konu değil. X, Y, Z, T şimdilik durabilir diyeceksin. Ne zaman ki fiziğin ikinci konusundan hata çıktı, o zaman X, Y, Z veyahut da diğer yayınlardan veya daha da fazlası. Belki de hepsini yaptığın halde fiziğin birinci konusundan hata çıkacak. O zaman ekstra bir kaynak daha alıp diyeceksin ki ben bu konuya saldıracağım diyeceksin. Dolayısıyla sen bütün bunları yaptığın halde hala yanlışların çıkıyorsa, yeniden daha fazla, yani eğer süper gidiyor her şey çalışacaksın. Eğer kötü gidiyor her şey çalışacaksın. Yani süper gidiyor her şey oh bırakayım demek yok. Daha da çok gayret gösterip daha da sağlam alacaksın. Eğer kötü gidiyor o zaman daha çok çalışacaksın. Çünkü düzeltmen lazım. Bunu yaptıktan sonra bu senin verimli çalışıp çalışmadığının göstergesi. Yani ne yaptığını biliyorsun. Fizikten bunları yaptım. Konu anlatımı olarak bunları yaptım. İşte kampüsten bu soruları çözdüm. Çıkmış bu yayınları bu konuları çözdüm. Bazılarını çözmedim diyebileceksin. Mesela örnek veriyorum. Biyolojide ben şu konuyu çözülebildiğini görebiliyorsun. Çıkmış soruları çözdüm diyorsun. Niye denemede yanlış çıktı? Demek ki bazı şeyleri çözemedim diyebilirsin. Bu şekilde planlı çalıştığımızda ondan sonrası arkadaşlar tevekkül oluyor. Ayşe Gülmeyen demiş. <laughs> Ayşe Gülmeyen. Ya süper espriler. Ayşe Gül inşallah. Ayşe Gülmeyen demiş ki hocam ben sayısalcıyım. Allah kurtarsın. Ve biyoloji ezberdir unuturum diye 2 ay çalışmayı düşünüyorum. Herhalde son 2 ay çalışmayı düşünüyorum demiş. Doğru bir kararım demiş. Ayşe'cim kesinlikle ve kesinlikle bence yanlış bir karar. Neden dersen ezbere dayalı derslerde de, yani biyoloji gibi derslerde de veyahut da kimyanın içerisindeki o işte moleküler kimya gibi kısımlarda veyahut da işte Türkçe'de bilmen gereken kısımlarda veyahut da eşit ağırlıkçı olabilirsiniz, sözelci olabilirsiniz, hiç fark etmez. Ezberlemeniz gereken kısımlarda bence burada da bir tane kopya diye bir bölüm açabilirsiniz. Kopya bölümü. Kopya bölümü ne demek hocam? Sanki üniversite sınavında kopya çekebilecekmişsiniz gibi kağıtlar hazırlayın ya da büyük posterler hazırlayın ya da büyük kopya kağıtları hazırlayın. Yani şimdi normalde kopya nasıl hazırlanır hepimiz biliyoruz. Biz bizeyiz yani, şurada yalan söylemeye gerek yok. Şöyle bir kağıda yazılır, öyle değil mi? Şöyle bir kağıda yazılır. Çaktırmadan bakarsın. Ama üniversite sınavında zaten kopya çekmeyeceğin için, çekemeyeceğin için, çekmek istemediğin için, helalinle, gayretinle, emeğinle, alın terinle kazanacağın için bu kopyayı büyük bir kağıda da yazabilirsin. Ama bu kopya nedir biliyor musun? Şu, bilmediğin, sınavda bakmak zorunda kalacağın şeyleri böyle küçük küçük detaylar halinde özet şeklinde yazmaktır. Yani bildiğin şeyi yazmana gerek yok. Zaten sınavda bildiğin şeyi yana kopya olarak almazsın ki. Ben bunu biliyorum, bunu niye yazmışım ki dersin. Bilmediğin, unutabileceğin, çıkabileceğini düşündüğün, aklına kalmasını istediğin şeyleri küçük küçük bir şekilde yazarsın. İşte aynısını Bu şekilde biyoloji dersi için mesela sevgili Ayşegül, biyoloji dersi için bilmen gerekenleri sınavda bunlar çıkar karşıma dediklerini kopyasını hazırla. Sadece kopyasını hazırla. Daha konu anlatımını, özetini yaparken özet yerine bunu yap. Bu ne demek biliyor musun? Kopya hazırlamak şu demek. Yani ben test çözmeyeceğim, ben çalışmayacağım, ben kopya çekeceğim demiş gibi kopyasını hazırla. Onu as duvarına, onu as bir yerlere. Sonra o dediğin zaman geldiği zaman en azından onu yaparsın. Fakat o kopyayı hazırlamak bile, hani bazen öyledir ya, lisede kopya hazırlarız. Girdiğimizde aslında hepsi aklımda kaldı ya, çekmeme bile gerek kalmadı dersin. İnşallah hiçbiri bakmana bile gerek kalmadan aklında kalacak. En azından bunu yap. Yani kesinlikle tamamen her şeyi son 2 aya bırakma. Sakın sakın öyle bir şey yapma. Ya her şeyi düzenli bir şekilde konu anlatımı, özet, çıkmış sorular, işte soruların testlerden çözülmesi gibi bir yöntem ilerle. Ya da çalışmayacağım hocam, biraz sona bıraktım işte bu edebiyat, bu biyoloji, bu moleküler kimya, bu tamamen bilgiye dayalı diyorsan onun da mutlaka en azından kopyasını hazırla. Yani şimdilik kopyası dursun. En azından dersin ki ya daha işte kampüsten çıkmış sorulardan X, Y, Z, T'den sorularımı çözmedim ama kopyam hazır. Kopyam hazır, orada duruyor. O sana bir rahatlık verir. Diğer türlü sürekli stres olursun. Acaba daha hiçbir şey de yapmadık dersin. O yüzden sakın sakın son ana hiçbir şey bırakma. O duvarda dursa bile senin beynine girer. Emin ol, duvarda dursa bile beynine girer. Bir de bu şekilde kartlara yazarak yanında gezdirmek de çok büyük bir avantaj ezbere dayalı derslerde. Hani biz şu anda dünyadaki bütün şarkıcıların, işte ünlü şarkıcıların, ünlü futbolcuların, ünlü Türkiye'deki ünlü dizi oyuncuların isimlerini nereden biliyoruz? Oturup da çalışıyor muyuz? Bu budur, bu budur, bu budur. Hayır. Karşımıza sağda solda şurada burada çıkıyor ve beynimize yerleşiyor maalesef. İşte markalar mesela gidip de biz şu çikolata şudur, şu şudur, şu iPhone'dur, şu Samsung'dur. Böyle bir şey aklımıza yazmadığımız halde sürekli karşılaştığımız için beynimize yerleşiyor. İşte biz de öğrenmek istediğimiz bilgilerin beynimize yerleşmesini istiyorsak sadece sırada, masada, kütüphanede değil de farklı farklı yerlerde karşılaşmak da beynimize süper bir şekilde yerleşmesini sağlıyor. Dolayısıyla sizin bu küçük kağıtlara yazdığınız kopyalar esasında tuvalette, banyoda, kantinde, işte ne bileyim halanızı ziyarete gittiğinizde asansörde karşınıza çıkarsa emin olun o markalar gibi beyninizden çıkmayacak, beyninize kazacak. Bir şeyi aklınızda tutmanın en önemli yöntemi farklı farklı yerlerde karşılaşmaktır arkadaşlar. Kamp Plus'ta biliyorsunuz arkadaşlar sizlerle birlikte Vine Team ve kampüs ekibi olarak matematiği mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Seda hocamız biyolojide efsaneyi yazmaya devam ediyor. Her sene full yaptırmıştı. Bu sene de Betül Biyoloji hocamızla birlikte harika bir şekilde efsaneler devam ediyor arkadaşlar. Ve bu arada TYT'de Türkçeyi hiçbir şekilde kaçırmamanız gerektiği için Paradoks Paragraf, Paragrafix ve Paragrafik kitaplarından da mutlaka faydalanın arkadaşlar. Türkiye derecesi yapmış sayısalcı eşit ağırlıkçı bütün öğrenciler Türkçe dersinde fullemek için, az soru kaçırmak için bu kitapları mutlaka çözdüler. Sizlerin de çözmenizi tavsiye ediyoruz. Bizler öğretmeniz. Kapıyı açacağız, tavsiyelerde bulunacağız. Ama gayretinizle, azminizle içeri girecek olan, gülecek olan sizlersiniz inşallah. Hepinizin yüzü gülsün, hepinizin yüzü kahkaha atsın sınavdan sonra diyorum inşallah. Görüşmek üzere.